Günaydın.
Günaydın.
Çok güzel bir kasabada uyandık bugün.
Winsum,
Winsum kasabası. Burası Hollanda'nın kuzeyinin en güzel kasabalarından birisi olarak geçiyor. Dün akşam burada kaldık ve dün akşam şu arkamızdaki Şirin Bar'da çok keyifli vakitler geçirdik.
Jolly Cat Bar'da.
Jolly Cat Bar. Evet, bir aile işletmesi ve gerçekten çok sıcakkanlı, çok eğlenceli insanlar. Biz burayı çok sevdik. Güzel bir akşamdı.
Şimdi burayı dolaşmaya devam ediyoruz.
Evet, burası meydanı. Ve meydandan küçük,
İçeriye doğru, kanala doğru giriyoruz.
evet,
Oo bak.
kanala, o harika.
Vay, küçük de değilmiş, güzel kasaba dedikleri kadar varmış.
<laughs>
Dün çünkü içeri girmedik biz.
Dün biraz soğuktu akşam hava. O yüzden bara kadar geldik ve bara attık kendimizi ve saatlerce orada kaldık. Ama çok eğlendik ya. Gerçekten çok keyifli bir yerdi.
En sonda bize ikram yaptılar, kibarlık yaptılar.
Evet, evet.
Oo, evlere bak.
Ay harika.
Sen al bunu, ben çekeyim resim.
<laughs> Evet, gerçekten harika bir kasaba burası. Masal kasabası gibi yine. Hollanda'nın kasabaları şahane.
You're so good, but not for me. Don't Try to be a person you'll never be. Can't see we're different, boy, it's no secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh, you're so good. Every day I hear the words all from you. Ooh, you're so good. Maybe I could see it, but that's not true. Can't you see we're different? But it's not secret. Every time I see you, I want. I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Oh, can't you see we're different? Boy, it's not a secret. Can't you see I'm not in love? It's not a
Winsum'da keyifli bir gün geçirdik. Şimdi diğer durağımıza doğru hareket edeceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi.
See we're different. Boy, it's not a secret. Can't you see I'm not in love? Oh, oh. Can't you see we're different? Boy, it's not a
Winsum'dan sonra geldiğimiz kasaba Uithuizen kasabası. Çok güzel bir kasaba. Burada güzel bir alana geldik, bir bahçeye geldik.
Menkemaborg diye bir e, kraliyet ailesinin yaşadığı şatoya geldik. Şatonun her tarafı çok güzel peyzajla süslenmiş bahçe var. Şurada gördüğünüz gibi klasik suyun içerisinde şato. Yalnız şatoya herhalde giremeyeceğiz. Müzeden, şehirdeki müzeden bilet alın diyor. Bir bakacağız ama.
Evet, şansımızı bir deneyeceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi. Komik bir aslan figürü yapmışlar.
Şatoda ve bahçesinde güzel bir tur yaptık. Şimdi yolculuğumuza devam ediyoruz.
Restoranında da güzel kahvemizi içtik, şömineli ve Glühwein'ımızı yudumladık.
Evet.
Şimdi sürpriz bir yere doğru devam.
Bakalım neresiymiş?